Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bizi soracak olursanız ben çok iyiyim ve yine mutfaktan açılış yapıyorum sizlere. Bir, bir iki seferde sürekli <laughs> mutfaktayım. O yüzden mutfakta açılış yapmak nasip oldu yine. Ben yine evdeyim çünkü bayramın üçüncü günü bugün. Ee, o yüzden yine evdeyiz. Bir yere gidemiyoruz zaten. Gelen giden de olmuyor ama inşallah bu akşam yan komşumuz, yani arkadaşlarımız, babaları anneleri burada oturuyor, bizim yan tarafta oturuyor. Onlara gelmişlerdi bayramdan önceki bir gün. Ondan sonra akşamleyin şimdi çaya gelecekler bize. İki çift gelecek, gelebilirlerse, gelemezseler bir çift gelecek. Ondan sonra onlar için bir şeyler hazırlayacağım. Akşam çayın yanına bir şeyler yapayım dedim. Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim sizlere. Şuraya zaten e, böreğimi çıkarmıştım. Öğleden sonra belki yaparız diye eşimin yiyesi vardı. Dedim çıkarmıştım. Ispanaklı çıkardım. Az bir şey de salamlı çıkarmıştım. Akşamleyin çayın yanında yaparım dedim. Bir de kedi dilli e, muhallebili magnolia yapacağım. İnşallah bakalım nasıl olacak. Kahveli falan yapacağım. Ee, bakalım güzel olur inşallah. Onu size zaten göstereceğim nasıl yaptığımı. Kolay bir tarif yapacağım zaten yine. Elimde olan malzemelerimle yapacağım yine arkadaşlar.
Benim şu alt çekmecemiz abur cubur çekmecesi biraz azaldı. Çünkü kaç günden beri evdeyiz ve akşamları hep yiyoruz yani bir şeyler. Şimdi yapacağım. Dediğim gibi kedi dilli yapacaktım. Bir tane kedi dilim zaten şurada var. Bunu A yüz bir'den veya BİM'den almış olmam lazım. Bir tane var. Üz-, üzerine, içine zaten magnolia gibi yapacağım ama üzerinde ayrıyetten burçak, burçağım var. Burçak yapayım. Ya elimde olan şeyleri değerlendireceğim. Bu da bir tane yeter sanırım. Üzerine sadece dökeceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Çileğim var bir de. Çilek de içine koyabilirim. Bilmiyorum koyar mıyım ama deneyeceğiz yani arkadaşlar. Şimdi bunlara nasıl yapacağım size hemen göstereyim.
Şimdi arkadaşlar ben malzemelerimi buraya aldım. Şimdi neler olduğunu göstereyim. İlk olarak şunu göstereyim. Şu magnolia bardağı, meşrubat bardağı falan hepsini kullanabiliyorsunuz. Bunu da ben kullanacağım bugün. Kedi dillerimin bir tanesini kullanacağım. Çünkü fazla kalabalık değiliz. O yüzden şunu kullanacağım ve e, ikiye böleceğim arkadaşlar. Bunlar uzun zaten ya. Şöyle ikiye bölüp bunları kullanacağım. Çilek vesaire hiçbir şey kullanmayacağım. Bunu e, kahve ve e, muzlu olacak. Yani pudingimi ben muzlu kullanacağım. Şöyle e, ayrıyetten üzerine de ve altına ve üzerine çok az bir şey burçak koyacağım. Yani evde olan dediğim gibi malzemelerimle yapacağım. Bunları bakalım nasıl olacak. Ben bir seferde yapmıştım kahveliği. Güzel oluyor. Şimdi hemen ilk olarak pudingimi bir yapayım. E, pudingimi ocağa koyarak başlıyorum arkadaşlar. Ondan sonra zaten hızlı hızlı yapmaya başlayalım.
Pudingim zaten bitti arkadaşlar. Çok e, katı bir kıvam olmasını istemiyorum geçen sefer gibi. Güzel olsun istiyorum. Geçen seferkinin kıvamı da çok güzel olmuştu gerçekten. Çok kaynatınca çok koyu oluyor. Fazla kaynatmayacağım zaten. Şu anki kıvamı da gerçekten çok güzel. Şimdi hemen ben bunun altını kapatıyorum. Biraz soğumaya bırakayım ben bunu. Birazcık soğusun. Ve bir yandan da ben bisküvilerimi ezmeye devam edeyim. Şöyle. Bu tamamdır arkadaşlar. Şöyle ayarladım ben burçaklarımı. Bardaklarımı almadan ilk olarak şöyle sütümü koydum. Kedi dillerim yine burada, e, orantılarına göre kaç tane gerekiyorsa o kadarlık ayarlayacağım. Şu bardaklarımın hepsini bir indireyim aşağıya. Elime de az önce puding sıçrattım arkadaşlar. Şöyle kızardı. Elim birazcık yandı ama olsun. Şunları hemen çıkartayım. Bunlar altı tane zaten. altı tane yeterli bize. dört kişiyiz. Annemle ve babam da var. altı tane yeterli yani. Dediğim gibi bir arkadaş gelmezse eğer eşiyle fazla fazla kalacak zaten. İlk olarak şöyle yapacağım. Ee, dedim ya arkadaşlar kahveli diye. Şu Nescafe Gold'un kahvelerinden kullanacağım ben şimdi. Bunun sütümün içine çok az bir şey katacağım. Şöyle çırpıcımı alayım içine. Şöyle bir kaşık bir atayım. Şöyle güzelce karıştıracağım. Böyle çok lezzetli bir tat veriyor kahve içinde. Zaten fazla katmayacağım. Bir tane yeterli ama iyice bir erimesi lazım. İyice eridikten sonra başlayacağım hemen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle hepsine şu altlarına şu muha-, şeylerimden, bisküvilerimden koyacağım biraz. Şöyle göz kararı ayarlayacağım. Şöyle yeterli. Şu kristal yerlerine kadar yeterli. Ben hemen bunları zaten bir doldurayım. Ondan sonra hızlı hızlı yapmaya devam edelim. Bir de aklıma şimdi şey geldi arkadaşlar. Çok az kekim vardı. Şöyle keklerim vardı dün akşamdan. Bunları da yaparım belki diye buraya koymuştum. Şimdi bunları da, bu altları zaten yeterli. Sadece üstleri için bunun içine çok az kaldı zaten. Onun içine katıracağım. Şöyle ufalayıp karışık bir hale getireceğim yani. Dediğim gibi evdekileri değerlendireceğim. Bunlar zaten normal kek. Hazır kekler vardı. Onu da değerlendireceğim. Hemen ufaklayıp üzeri için serpiştireceğim üzerine. Hem de e, kahverengi olduğu için renk katar diye düşündüm. Bu da sonradan aklıma geldi. İlk aklıma gelseydi keşke. Bir paket de var öyle. Ondan açardım ama olsun. Sadece üzerine serpsek de yeterli yani. Evet arkadaşlar, ben keklerimi de şöyle yaptım. Güzel oldu. Üzeri için sadece kakaolu olması da güzel oldu. Yani aslında hepsini karıştırıp serpsem mi diye düşündüm ama bilemedim <laughs> sonradan da. Aslında öyle de yapabilirim ya. Hani hepsi karışık olsun, daha güzel olur. Şöyle bir tekrar bir karıştıralım. Biraz kararsız kaldım ama olsun. Altlarında da böyle kakaolu kek tadı olursa daha güzel olur belki. Aynen, şimdi daha iyi oldu. Şöyle oldu. Tamam. Şimdi sıra arkadaşlar, bunu kahvem güzelce yedi. Yani kahve iyice eridi. Şöyle bir tanesini alıyorum. Şöyle dört tane koyacağım. Şimdi bir deneyelim. Şöyle. Çünkü fazla arası kalmıyor muhallebi içinde. Dört tane sığıyor anca. Şöyle güzel olur diye düşündüm. Şimdi ben bunları hızlı hızlı dediğim gibi yapmaya devam edeyim.
Evet arkadaşlar, son bardağımı yapıyorum ve tam bu paket altı taneye yetti yani. Şöyle iç sonuncular kaldı. Dörder tane koyduğum için çok rahat yetti. Şöyle sonuncu bardağımı yapıyorum. Şöyle ellerimi bandırarak yapıyorum mecburen. Hemen şunu da yaptık. Bunlar tamamdır. Hemen şu ellerimi bir yıkayayım, hemen geliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle biraz çöktüreyim hemen. Çünkü üzerine de ayrıyetten şey koyacağız. Zaten kedi dillerim hemen yumuşamışlar. Şimdi en sonki işleme geldik. Şunu biraz şöyle çalkalayayım. Şimdi direkt içlerine biraz biraz boşaltıyorum. Üzerine kabuğu geldi birine. Bu tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle az kaldı muhallebimden. Komple üzerine dökeyim istedim kalmasın diye. Şöyle hepsine birazcık birazcık koyarsam herhalde artmaz. Üzerinde zaten kaplayacağız dediğim gibi şeyle. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle oldular. Çok güzel oldular bence. Şimdi en son aşaması kaldı. Üzerine de tekrar bundan dökeceğiz. Şimdi hemen şöyle dökelim.
Evet arkadaşlar, böyle tatlılarım hazır. Sadece üzerini süslemesi kaldı. Biraz da şundan kaldı. Karıştırdığım kabımdan kaldı. Şurada bir tane kabım var. Ona az bir şey şöyle koyacağım. Şöyle koydum. Çok az da muhallebim kalmıştı. Onu da direkt sıyıracağım ki kalmasın yalandan yere diye. Bu da tamamdır. Bir tane de şöyle bize kalmış oldu. Eşim en azından gelince yer belki bunu. Bunlar tamam arkadaşlar. Dediğim gibi sadece şimdi süslemesi kaldı. Şu bardak da yamukmuş. Şimdi fark ettim arkadaşlar. Bunu şöyle koyunca biraz bu tarafa doğru eğimli duruyor. Olsun. Şöyle şimdi size yakından göstereyim bunları. Hem de neyle süsleyeceğimi bakalım. Evet, burada çileğim var. Geçen akşam almıştık ama her şeyle çilekle süslüyorum ama yani yapacak bir şey yok. En azından şık duruyor çilek üzerinde. Şimdi çileklerimi de ara ayarlayayım. Burayı üstünü süsleyeyim. En son halini sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim kulplarım böyle hazır, tatlılarım. Şöyle üzerlerine küçük birer tane yarım yarım kestim yani bir tane çileği. İçlerinden çok zor buldum. Çok büyüktü çileklerim. Küçüklerini biraz zor buldum. Böyle bunlara koydum. Böyle bambu tabağıma koydum. Şöyle görünüyorlar yani arkadaşlar. Şu köşemde size göstereyim istedim. Hem pratik hem evde olan malzemelerle yaptım geçenki gibi. O yüzden tatlının içine çayın yanında güzel gider diye düşündüm. Şimdi bunu yaptım. Böreklerim var. Böreklerimi yapacağım. Bir de patates salatası yapayım dedim. Yani üçü yeterli herhalde. Çünkü zaten aç gelmezler. Biz de zaten akşam yemeğimizi yeriz. Çünkü artık bayramdayız. Yemek yiyemiyoruz zaten artık. Çayın yanında güzel gider diye düşündüm. Şöyle ortalığı hep topladım arkadaşlar. Şuraya koydum. Bunları da kurulayacağım şimdi. Alacağım. Bir de demiştim patates salatası yapacağım diye. Patatesimi de şöyle koydum ocağıma, altını kısık ateşe aldım yavaş yavaş pişsin diye. Şimdi de yapacağım şey, bunların malzemelerini ayarlamayacağım. En son ayarlarım onları, toplarım, ayarlarım falan diye. İlk baş şimdi bir evimi süpüreyim, bir sileyim arkadaşlar. Dün süpürdüm sildim ama yine de şimdi akşama birileri gelecek, en azından tekrardan bir süpüreyim.
Benim evim süpürüldü arkadaşlar. Şimdi silmesi kaldı sadece. Koltuklarım üzerleri falan da süpürdüm. Yerlerimi sileceğim. Bir de şunu sileceğim size. Onu göstermek istedim. Ben şu A B C'nin yüzey temizleme, e, temizleme şeyini kullanıyorum. Çok güzel kokuyor. Gül kokulu, çiçek bahçesi kokusu zaten. Çok güzel kokuyor. Aşırı derecede çok güzel. Geçenlerde de Instagram'da da paylaşmıştım. Alanlar falan olmuş. Geri dönüş yaptılar. Çok güzel kokuyor abla falan diye. Çok da güzel temizliyor. Ben biraz bundan katıyorum. Biraz da e, farmasinin çok amaçlı temizleyicisine ya da Amway'inkinden katıyorum. Çok güzel oluyor yani. Bunu da size göstermek istedim. Şimdi ben yerlerimi de hemen sileyim. Şimdi ben lavabolarımı ilk baş yaptım. Süpürmüştüm zaten. Siliyorum. Şöyle göstereyim. Bu e, örtülerimi de yani paspaslarımı da kaldırdım. Şimdi onları da yerlerine sereceğim tekrardan. Şimdi sizi silerken göstereyim dedim. Şu an lavabonun içi o kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Mis gibi kokuyor yani. Gerçekten alıp denerseniz yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Şöyle ben her yeri tekrar silerken size göstermek istedim. Ben parkelerimde falan da bunu kullanıyorum. Çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle. Benim şöyle sıkmalı arkadaşlar şeyim. Kovam, Vileda kovam. Bunu da çok güzel oluyor. Şöyle rahatça sıkabiliyorsunuz. Ben deterjanı biraz fazla koymuşum. Çok güzel kokuyor diye. Şöyle tek elle hem çekmeyip çekip hem de göstermek biraz zor oluyor gerçekten. Şöyle bunu yapıp böyle sıkıyorum. Çok güzel oluyor. Şöyle size de göstermek istedim. Bakar mısınız? Şöyle parıl parıl da parladı yani. Öyle arkadaşlar, ben şimdi bütün evimi böyle güzelce sileyim. Ondan sonra size tekrar gösteririm. Evet arkadaşlar, ben şimdi her yeri sildim. Şurayı açmayı unutmuşum perdeyi. Şöyle şurayı da bir açayım. Bağlamıştım iple.
Aydınlık olsun diye. Normalde bu kanatlıydı. Ben bunları kanatlarını söktüm. Şey olmasın diye. Açık olmasın diye. O yüzden normal kullanıyorum şu an. Buraları da böyle ayarladım. Hepsini sildim, süpürdüm arkadaşlar. Tripodum da burada. Öyle yani arkadaşlar. Biraz şimdi dinlenebilirim. Hatta az önce yaptığım bir şey tatlım soğumuştur. Şöyle bunu da bir alayım. Ben bunu biraz yiyeyim arkadaşlar. En azından kan şekerim yerine gelsin. Ondan sonraki işlerimize bakarız zaten. Ben biraz dinlendim arkadaşlar. Şimdi makinem de durmuş bu arada. Hemen kapatayım. Arkadaşlarım, arkadaşım gelecek dediğim sadece bir arkadaşımız gelecek eşiyle beraber. O yüzden bunları tekrar buraya aldım. Ben üzerine örttüm. Burada da bir tepsi yeniden çıkardım. Bir tepsilik çıkardım. Şimdi onların üzerine yumurta süreceğim. Babam bahçede şu an bir şeyler yapıyor. Şöyle göstereyim. Hava da çok güzel bu arada. Onlar da bir şeyler yapıyorlar. Şimdi babamgillere çay yapacağım ben. Bir tepsi o yüzden çıkardım şimdi. Bir tepsilik çıkartayım. Kapının önünde içeriz diye. Hava da güzel zaten ya. Biraz da dinlendim. Hem aşağıya ineriz, biraz da otururuz. O yüzden şimdi çay demleyeceğim babamlara. Ondan sonra aşağıya kapının önüne çıkartacağım. Orada beraber çay içeceğiz. Hem bunlardan da babamla götürürüm zaten. Birer tane de onlar yiyecekler, yerler. Öyle yani arkadaşlar, ben şimdi bunlara yumurtamı getireyim. Yumurtamı hatta şuna kırayım. Direkt bunun üzerine direkt kırayım, hemen de süreyim. Bir tane yeterli. Evet arkadaşlar, ben şimdi hemen bunu da yapayım. Ondan sonra zaten pişmiş halini size gösteririm. Arkadaşlar ben böreklerimi şöyle fırına attım. Babamların yanına götüreceğimi. Bir de ayrıyetten şöyle güneşte gitti. Keki de başladım hemen. Bir de kek yapayım dedim. Babam şimdi kek seviyor. Çayla beraber de yani böyle atıştırmalık şeyleri falan seviyor yani. O yüzden üzümlü yapacağım. Üzümü de annem seviyor. Fındık falan katmayacağım. İçine üzüm katacağım sadece. Şöyle kuru üzümlerim vardı. Böyle bol üzümlü yapacağım. Bunu da hemen yaparım. Zaten yarım saate falan pişer. Ondan sonra tamamdır yani. Aşağıya inerim zaten. Masamızı falan size gösteririm. Masamızı babam yaptı hem. Nasıl olduğunu da size gösteririm arkadaşlar. Ben şimdi hemen alelacele şunları bir yapayım. Kekim de fırında arkadaşlar. Pişmesi az kaldı. O da pişsin. Şimdi şeylerimi çıkardım ben. Böreklerimi çıkardım. Şimdi böreklerimi şöyle koyacağım. Bakın ne kadar güzel yumuşacık oldular. Böyle çok rahat oluyor arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Bakın sürekli hemencecik yaptım. Bir gün sarmaya uğraşıyorum ama çok rahat oluyor. En azından biz böyle bahçede falan içiyoruz böyle çay bazen evde oldukça. Annemlerle babamlarla falan çok iyi oluyor bizim için. Böyle alıştım bir de ben böyle yapmaya sürekli. Yapıyorum yani. Bence güzel oluyor. Size de tavsiye ederim dediğim gibi. Şimdi ben bunları da şöyle koyayım. Soframı zaten hazırladım. Burada tepsim var. Tepsime, tepsimi yavaş yavaş koyuyorum.
İyi denk geldi yani. Şöyle şunu da koyayım. Buraya da zaten şekerimi ayarladım. Bardaklarını falan ayarladım. Annem, babam, eşimle ben varım. Eşim şu an uyuyor. Biraz çalıştı o dışarıda bahçede. O da şimdi uyandırırım kalkarken. Babamla ikimiz bir tek şekerli içiyoruz. Bu da tamam yani. Burada zaten magnolyalarım var. Ha şey koyacağım bir de. Çekirdek falan koyacağım. Fındık fıstık falan koyacağım. Ona da şöyle tabaklarımdan koyabilirim. Şöyle iki tane koysam yeterli. İkişer tane de onlardan koyayım şimdi. Bir, e, kekim de pişsin. Tamamdır yani arkadaşlar. Şunlardan da iki tane koyacağım. Bunlar babamla annemin. Bizimkiler de akşam arkadaşlar gelince onlarla beraber yeriz inşallah. Bunlara birer tane de kaşık koyayım. Tamamdır yani. Günümüzde de hamdolsun yani arkadaşlar. Çok şükür. Hemen ben şimdi çekirdeklerimi falan da koyayım şöyle. Arkadaşlar şu kablar gerçekten çok rahatlık. Bak üstünü açtım az önce şey açtım diye. Hiç gerek kalmıyor. Bakın şöyle ağzı falan var. Birkaç kişi de böyle almışlar. Benim o aldığım yerden çok beğenmişler. Halam falan da gördü. Onlar istedi benden. Şöyle çok rahat oluyor yani. Benim açımdan. Ya dediğim gibi bakabilirsiniz ve şu an geçen hafta geldi herhalde. A yüz bire gelmiş. bir buçuk litreli üç buçuk lira. iki buçuk litreli beş lira. Ama ben bunun dört litreliğini aldım arkadaşlar. Bu dört litre şöyle göstereyim. Şurada yazıyor dört litreliğini beş liraya aldım. Gerçekten çok iyi. Ve ben şurayı düzenledim böyle. Bakın şurası böyle komple bundan. Çok iyi oluyor yani. Tavsiye ederim. Bakmanızı tavsiye ederim. Bu açıklamalara falan tekrardan linkini koyarım. Instagram adreslerine bakarsınız. Hemen şunları da ben şöyle bir koyayım. Bu da tamamdır. Sadece kekim kaldı şimdi. Kekim de olsun kadar. Bir de semaver yaksak çok güzel olurdu ama babamlar şimdi çalışıyorlar ya. Şöyle göstereyim yine onları. Aynen bakın şurada ineklerimiz var. Küçük danalar falan, onlara bakıyorlar şimdi. Yoksa semaver tam giderdi yani. Havada çok güzel ya. Ama olsun. Bugünlük böyle olsun. Sonra da yine semaver falan yakarız. O zaman da size gösteririm zaten. Hala kekin pişmesini bekliyorum. Üzeri biraz daha pişmiş ama altı biraz daha cıvık gibi. İçine baktım şimdi. O yüzden biraz daha pişsin diye bekliyorum. Ve annem geldi şimdi. Marul istedim ondan. Bahçemizde marul da var. Marullar şöyle göstereyim. Şimdi onları falan yıkayacağım. Komple temizleyeceğim. Dolabıma koyacağım. Akşamleyin de şey için, patates salatası için doğrarım artık. Evet, benim sofram hazır. Kekim de şöyle çıktı. Çok güzel görünüyor. Biz o zaman şimdi aşağıya inelim. Aşkım hadi. Ben bir yandan sen tepsiyi alırsın, ben çayımı alırım. Biz şimdi inelim arkadaşlar. Hava da biraz kapanmaya başladı. Akşam oldu çünkü. Güneş falan gitti yani.
Şimdi, şimdi indiriyor.
Çalış.
Açayım ben, dur. Dışarıda içeceğiz. Dur ben açayım hayatım, bir dakika.
Ha!
Burada içeceğiz şimdi. Şu masayı babam yapmıştı ama babam biraz terlemiş. O yüzden işte rüzgar vurur falan vurur dedi. O yüzden evde içeceğiz maalesef. Artık yarın yaparsak size çekerim yine. Benim misafirlerim geldi arkadaşlar. Şöyle sunumumu hazırladım. Şöyle tabaklarıma koydum. Servis tabaklarıma. Patates salatamı da yaptım böyle. Şuraya koydum. Size de göstereyim istedim arkadaşlar. Böyle yaptım. Bir de videonun sonuna gelelim istedim. Arkadaşlarımızla şimdi biraz otururuz. Oturun, ne zamandan beri oturamadıydık. O yüzden videonun kapanışını yapalım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, videolarımı beğen-, beğeniyorsanız da beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.